Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde tekil adlar, çoğul adlar ve topluluk adları konusunu ele alacağız. Tekil adlar nedir? Sayı olarak tek bir varlığa ait olan adlara tekil adlar diyoruz ya da tekil isim diyoruz. Ad ve, ad ve isim eş anlamlı bir kelimedir biliyorsunuz. Ee, bu videoda bazen ad, bazen isim olarak kullanabilirim. İkisinin de aynı anlama geldiğini hatırlatmak istiyorum sevgili öğrenciler. Yani tekil adlar tek bir varlığa, tek bir, bir, tek bir varlığı ifade eder. Mesela sıra, masa, kalem, şehir, dağ, köy gibi. Ee, mesela kelimelerin aşağıda verilen tek, e, isimleri tekil hale getiriniz diyor. Kelimelerin tekil hale getirdiğimizde kelimenin olur. Evleri tekil hale getirdiğimizde ev olur. Çocukları tekil hale getirdiğimizde çocuk olur. Taşları tekil hale getirdiğimizde taş olur. Yani çoğul eklerini atıyoruz gördüğünüz gibi. Ler, larları atıyoruz. Attığımızda ne yapıyoruz? Çoğul haldeki tekil hale getiriyoruz. Bunu biraz sonra video ilerlediğinde göreceksiniz çoğul eklerini nasıl kullandığımızı. Çoğul, çoğul ad nedir peki? Çoğul ad sevgili öğrenciler, birden çok varlığa ait olan isimlere çoğul ad diyoruz. Çoğul isim diyoruz da daha doğrusu. Çoğul isimler genelde lerler eklerini almış haldedirler. Lerler ekleri alan kelimeler çoğul anlamı kazanırlar. Mesela sıralar, masalar, kalemler, şehirler, dağlar ve köyler. Buradaki çoğul eklerini attığımızda kelime tekil hale gelir. Sıralardakileri attığımızda sıra, masalardakileri attığımızda masa tekil olur. Kalemler çoğuldur, ler attığımızda kalem tekil olur. Şehirlerdeki ler ekini attığımızda e, şehir tekil olur. Dağlar çoğuldur ama lar ekini attığımızda dağ kalır, tekil hale gelir. Köyler çoğuldu anlamı kazanmıştır ama ler ekini, çoğul ekini attığımızda köy kalır. Bu da nedir? Tekil hale dönüşmüş olur. Mesela okulumuz. Bunu çoğul haline getirmek istediğimizde ne yaparız? Lerler eki getireceğiz. Okullarımız diyebiliriz. Çiçekteki lerler eki getiriyoruz. Çiçeklerdeki diye çoğul hale getirebiliriz. Bir de sevgili öğrenciler topluluk isimleri vardır. Topluluk isimleri Yine çoğul anlamı ifade eder. Yalnız bunlar çoğul eki almamıştır. Yani lerler ekini almamıştır. Lerler eki almadığı halde birden çok varlığı ifade edebilmektedirler. Bunlara da topluluk adları diyoruz. Topluluk adları da aynı zamanda e, çoğul anlam ifade eder. Ama tek farkı bunlar çoğul eki almamış durumdadırlar. Örneklerle gördükçe zaten göreceksiniz. Demet, biliyorsunuz birden çok nesnenin bir araya geldiği, on tane diyelim, nesnenin bir araya geldiği bir gruptur. O yüzden çoğul ifadesidir. Aile, ailede birden çok kişi olduğu için çoğul ifadesidir ama lerler eki almamıştır gördüğünüz gibi. Ordu çoğul ifadesidir ama lerler eki almadığı için topluluk adıdır. Ordular, bakın lerler, lerler eki almış, ordu ya da ordular. Burada çoğuldur, burada topluluk ismidir. Sürü, birden çok hayvanın bir arada olduğu için bu bir topluluk ismidir. Alay, orduda birden çok askerin bir arada bulunduğu bir bölümdür. O yüzden topluluk adıdır. Toplum, topluluk adıdır. Orman, içinde birden çok ağacın bulunmasından dolayı topluluk adı olarak isimlendirebiliriz. Aşağıdaki cümlelerdeki topluluk isimlerinin altını çiziniz diyor örneğimizde. Çizelim. Ormanları korumalıyız. Buradaki topluluk ismi ormandır sevgili öğrenciler. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz ileri. Buradaki ordu topluluk ismidir. Çoban sürüsünü yaylaya götürdü. Buradaki sürü topluluk ismidir. Toplum tarafından seviliyor. Toplum topluluk ismidir. Anneme bir demet gül aldım. Demet topluluk ismidir. Aile toplumun yapı taşıdır. Aile topluluk ismidir sevgili öğrenciler. Şimdi topluluk isimleriyle ilgili örneklere devam edelim. Pardon, tekil ad, çoğul ad ve topluluk isimlerle değişik örnekler yapalım bu sefer. Örnekte gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler, burada bir kuş var. Sadece bir tane kuş olduğu için bu tekil addır. Burada kaç tane var? Birden çok, yani üç tane kuş var. Bunlara lerler eki getirerek kuşlar diyebiliriz. Kuş sürüsü dediğimizde ise bakın sürü birden fazla kuş ifade ettiği için kuş sürüsü topluluk adıdır bu sefer. Bakın burada papağan var. Tek bir papağan. Tekil addır. Papağanlar lerler eki aldığı için çoğul, çoğul isimdir. Çoğul addır. Papağan sürüsü. Bakın buradaki sürü bir topluluğu ifade ettiği için topluluk ismidir. Papağan sürüsü topluluk ismidir. Devam edelim sevgili öğrenciler. Bakın burada koyunlara göreceksiniz.
Koyun, tek bir tane koyunu gösterdiği için tekil addır. İki tane koyun var, bunlara koyunlar diyoruz. Lerler eki almıştır. Yani çoğul eki almıştır. Bu çoğu, e, çoğul isimdir. Koyun sürüsü dediğimizde ise bu bir topluluk adı olmuştur sevgili öğrenciler. Ağaç tek bir tane varlığı gösterdiği için tekil addır. Ağaçlar, lerler eki almış. Çoğul isimdir, çoğul addır. Orman gördüğünüz gibi birden çok ağaç yer aldığı için topluluk adıdır sevgili öğrenciler. Devam edelim örneklerimize. Bakın çocuğun elinde bir tane kalem var. Yani tekil addır. Birden fazla kalem var elinde. Kalemler ve ler çoğul ekini almıştır. Çoğul addır. Bir düzine kalem dediğinde düzine de on iki tane kalem olduğu için bu bir topluluk adıdır sevgili öğrenciler. Buradaki gül bir tekil addır. Buradaki güller ler çoğul ekini aldığı için çoğul addır. Bir demet güldeki demet bir topluluğu ifade ettiği için bu bir topluluk adıdır sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, başlıca topluluk adları neler olabilir? Bunlar genelde hep karşımıza çıkabilir. Ordu, millet, bölük, takım, düzine, tabur, sürü, buket, demet, koli, kasa, aile, paket, sınıf, aile, okul, grup, küme, yığın, orman gibi birçok topluluk adı genelde okul hayatımız boyunca karşımıza çıkar. Bunları unutmayın sevgili öğrenciler. Peki, şimdiki örneklerimizin ne olduğunu karşısına yazalım. Tekil mi, çoğul mu, topluluk adı mı bakalım. Bakın burada ne var? Cema, camide, nama, camide namaz kılan cemaat. Cemaat, cemaat diye yazılır. Bu bir topluluk, topluluk adıdır sevgili öğrenciler. Burada bir sürü var, koyun sürüsü var. Sürü, koyun sürüsü diyeyim hatta. Koyun sürüsü. Bu bir topluluk adıdır sevgili öğrenciler. Burada ne var? Kuş sürüsü var. Bu da bir topluluk adıdır. Alttaki örneklere bakalım şimdi sevgili öğrenciler. Bakın burada ne var? Burada ağaç, üç tane ağaç var. Buna ağaçlar diyelim. Ağaçlar. Ne yapmış? Lerler ek aldığı için bu bir çoğul addır.
Bakın bir kasa domates. Bir kasa domates. Buradaki kasa birden çok domatesi barındırdığı için bu bir topluluk adıdır. Burada da ne var? Elma var. Kaç tane? Bir tane. Bu da tekil addır sevgili öğrenciler. Birkaç örnek daha yapalım. Konumuzu devam ettirelim sevgili öğrenciler. Şimdi kelimelerin hangi tekil mi çoğul mu topluluk adı mı karşısına işaretleyelim. Örnekleri gördüğünüz gibi bu şekilde tik atacağız karşısına. Çocuk tekil ad olduğu için tekil işaretledik. Ateşler ler çoğul ekini aldığı için çoğul işaretledik. Sürü bir topluluk ismi olduğu için topluluğu işaretledik. Sürüler hem ler ekini aldığı için çoğul isimdir, hem de sürü bir topluluk ismi olabilir. Ömerler nedir bu? Ömerler bir lerlar eki aldığı için çoğul. Kedi tekil, tarak tekil, ekip. Çocuklar birden fazla kişi olduğu için ekipte bu bir topluluk ismidir. Koyun tekil, araba tekil, okul. Okulda birden fazla öğrenciyi barındırdığı için topluluk ismidir. Hanımlar, lar çoğul ekini aldığı için çoğul ektir. Şimdi buradan birkaç tane yapalım. Sular, lar ekini aldığı için, lar çoğul ekini aldığı için çoğul addır. Ulus, ulus millet biliyorsunuz sevgili öğrenciler, bunlar topluluk adı demiştik. Küme birden fazla kişiler ifade ettiği için topluluk adıdır. Ağaç tekildir. Dayımlar, lar çoğul eki aldığı için çoğuldur. Meclis, mecliste birden fazla milletvekili bir arada bulunabiliyor biliyorsunuz. Bu yüzden topluluğu ifade eder. Hala tekildir. Aileler, sevgili öğrenciler, aile hem topluluk ismiydi biliyorsunuz. Ler çoğul ekini aldığı için bu aynı zamanda bir çoğul ad olmuştur sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.